Şimdi de Mustafa Ceceli ile yaptığımız samimi röportajımızı getiriyoruz ekranlarınıza.
Ünlüler Etiler'i gece hayatında mesken tutmuş ya da dostlarıyla sohbet mekanı olarak seçmişken bizim Mustafa Ceceli ne yapmak için İstanbul'un gözde semtinde dersiniz? Spor yapmak için.
Herhalde beni epeydir böyle görmediniz.
Evet abi.
Ee, şimdi bu ara böyle hem birazcık sportif faaliyetlere e, şey yapıyorum, daha özen gösteriyorum.
Bir tanem söyle canım ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle çalgılarla.
Mustafa Ceceli daha sağlıklı olmak adına gördüğünüz gibi harıl harıl spor yapıyor şu günlerde.
Sağlıklı olmak adına esasen, çünkü yedik mi tam yiyoruz. O yüzden bunlara artık birazcık daha bir parça daha özen göstereceğim bir dönem.
Doğruyu söylemek gerekirse biz Mustafa Ceceli'de hiçbir fazlalık göremiyoruz. Ancak dediklerine bakılırsa sadece parmakla sayılacak kadar fazlalığı varmış.
Tartı da bir şey göstermedi. İnsan kendini anlıyor, biliyor musun? Şimdi yani şöyle bir, bir gömlek giydiğinde, bir şey yaptığında falan, çocuklar da el sallıyor arabada. Ee, iyi, iyi kötü şöyle bir kendini iyi hissetmek istiyorsun. Aslında kilomda bir şey yok yani, yetmiş dört kilo çıktım ama <laughs> yani yine de benim yetmiş olmam gerekiyormuş.
Ne diyelim, bunca iş güç, konser maratonu, çekimler derken Mustafa Ceceli'nin spor yapmaya fırsat bulması takdire şayan. Peki temiz havada yürüyüş yapmak dışında Mustafa Ceceli hangi spor dalları ile ilgileniyor?
Koşu, kickbox, pilates hepsi bir arada. Allah ne verdiyse. Şimdi ayakları şöyle kaldırıyorsun masa gibi. Şöyle dizleri kır.
Böylece altını bağlıyoruz Oğuzhan'ımı.
Beş nefes alıyoruz, beş veriyoruz. Böyle yüze kadar yapacağız.
Yüze mi? <laughs> Hayırlı işler.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, zincirleri yüreğimin artık sende.
Bu arada Mustafa Ceceli hayranlarına küçük bir bilgi daha verelim. Sizce Mustafa Ceceli seslendirdiği şarkıları ilk kime dinletiyor dersiniz?
Eşime dinletirim her zaman.
İlle de aşk, ille ille ille.